Profesyonellerin tercihi Oleomac'tan yeni nesil Euro beş motora sahip G S H beş yüz on ve G S H beş yüz altmış motorlu testere. G S H beş yüz on üç beygir ve üç yirmi beş otuz altı diş zincir, G S H beş yüz altmış ise üç buçuk beygir ve üç sekiz otuz dört diş zincir yapısına sahiptir. Ergonomik tasarım, rahat kavrayış ve esnek hareket kabiliyetleri daha rahat bir çalışma süreci yaşamak isteyenler için tasarlandı. Yüksek tutuş ve rahat hareket etme kabiliyetiyle motorlu testerelerin yeni teknolojileri. OLEO-MAC G S H beş yüz on ve G S H beş yüz altmış motorlu testerede iki yıl garanti, bol yedek parça, yaygın servis ağı ve Semak makine güvencesiyle şimdi tüm yetkili Semak satış merkezleri ve bayilerinde.